Evet, selamünaleyküm. Bugün tekrardan bir supplement incelemesi yapacak. Aslında supplement değil ama korkuyorum cidden çünkü e, adını bile duymadığım yani Parma Nutrition. Yani buraya R falan yani sanki güvenilir bir marka gibi koymuşlar ama hiç güvenmiyorum. Yaklaşık bir üç yüz yirmi lira fiyat etiketi, fiyat etiketi vardı. üç yüz yirmi liraya yaklaşık iki kilo mass gainer. Hiç güvenilir değil. Yanında bir de shaker hediye. O önceki videoda Dubai çikolatalı protein tozundaki içtiğim shaker'dan vardı ama şu an nereye soktum onu anlamadım ama şuradaymış. Onu alayım bir saniye. Ha. Ha. Ananı sikeyim, dökülmemiş inşallah. Ha tamam burada. Tamam abi şimdi diyorum. Bu shaker yanında da bu shaker'ı verdiler. Yine ben bunu bir hafta önce falan aldım. E bir hafta duruyor. Neyse açalım bakalım. Ya işte bokları pis yine göstereyim size. Hatta ben size okuyayım. Ee, on beş servis diyor. seksen beş gram karbonhidrat diyor. on üç gram protein diyor. İşte arkasındaki tabela. Bunları okumama gerek yok. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. İnanmayın yani bunlara. Burada adam bak diyor ki o yüz gramda yirmi gram tahin diyor. Yarrağımı atıyor amına koyayım. Sıçıyor. Şey Nesquik'in işte üç beş tane protein karıştırıyorlar bu amına koyayım. Burada Nesquik. Yani şunun zaten yüzde seksen Nesquik hani şu yok mu? O, o bile değil. Bim'den almış ya kesin amına koyayım. Şimdi kokusu çok e, bitter çikolatada şey gibi e, Sarelle gibi kokuyor. Sarelle vardı ya çok krem onun gibi kokuyor. Neyse dur bakalım. Ben bunu bir karıştırayım. Karıştır, iç, iç, içelim bakalım bunu. Nasıl bir tat gelecek. Bakalım. Abi ben bunu iki saattir şu an sabitliyorum da. Heh, oldu galiba. Şimdi. Aha. Ha, bazı bir tane atıcı slogan gelmiş bana diyor ki abi diyor niye bununla karıştırıyorsun diyor. Kardeşim ben de bak bununla karıştırdığım zaman dökülüyor. Bunun buraları sızma. üç yüz ellilik şeyde yanında şeker verdikleri için bu sızıyor kanka. Ondan bununla karıştıramıyorum. Anladın mı güzel kardeşim? Şimdi bunu açıyorum. Yani Allah. Ananı sikeyim bitti. Yarısını yere, yarısını layık bir şekilde böyle bir saat herhalde yapacağız ama. Hı, bu ne lan? Hı.
Hadi bakalım, bu hiç iyi bir şeye benzemiyor. Recep İvedik'in karışımı gibi oldu. Hadi bakalım. Ellerim de battı hep ya. Ya şuna bir huni koyaydınız kardeş ya. Tamam hani sıçmam, merak etme. Hı, sıçtım, ağzına sıçtım yere ya. Tamam sıçayım şimdi. Tamam oldu herhalde. Neyse her bok ne ne boksa atalım artık. Bununla bir işimiz kalmadı. Şimdi ben bunu bir güzel bir karıştırayım. Ama hazır olduğunda video çekeyim. Evet bakalım geldik tekrardan. Oğlum ben şu kameraya bir dakika. Şimdi tamam. Bu arada çok kötü kokuyor. Yani yaparken de bir öyle tadına baktım. Kötüydü. Onun için korkarak içeceğim. Abi bu çok kötü kokuyor ya. Çok pis kokuyor yani. Eee, bok kokuyor bu. Tövbe estağfurullah. Nimeti de ben nimet de değil gerçi ya. Neyse hadi bakalım bir tadına bakayım. Abi nasıl biliyor musun? Hani böyle hobi hobi çikolata olur ya, böyle küçük böyle şu kadar bir çikolata olur. Onu böyle bayatlamıştır yersiniz, böyle çıkartmak istersiniz bir an. Aynı tat amına koyayım ya. Yani bunu satın adam şu an yanımda o yani karşımda olsa ağzını burnunu kırmıştım. Yemin ederim ağzını burnunu kırmıştım. Bunu satan adam karşımda olsa. Şimdi nimet atım ben, ben şuna bir fondip atayım bakalım.
Abi bu kadar kötü bir şey yok. Yani nimet oldu diye böyle şey yaptım. Aa, bok gibi tadı. Yani bundan sonra siz siz olun, bilindik markaları alın. Abi bu kadar kötü bir mass gainer hayatımda yani gainer içmedim. Bu kadar kötü bir şey içmedim ya. Recep İvedik karışım gibi, bu ne ya? Yapacak bir şey yok. Evet. Bugün de bu kadardı. Beni Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ölüyor.